Bölge gaz kaynarken Türkiye'den çok konuşulacak hamle. Brezilya ile anlaşıldı. Karadeniz'de doğalgaz arama çalışmaları ve çıkarma işlemleri devam ederken Türkiye'den çok konuşulacak bir hamle geldi. Karadeniz'de keşfedilen 710 milyar metreküplük doğalgaz boru hatlarıyla karaya çıkaran Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı şimdi de gazı denizin ortasında işlemek için 4 futbol sahası büyüklüğündeki bir platform gemisi satın aldı. Brezilya'dan satın alınan ve donanımlarının modernize edilmesi için Singapur'da bulunan gemi 2025'in Haziran ayında Türkiye'ye getirilecek. Faz 2'nin hazırlıklarına başlayan TPAO önemli bir hamle daha yaptı. Edinilen bilgilere göre TPAO Brezilya'dan bir yüzer üretim platformu satın aldı. Platform Türkiye'nin doğalgaz üretimine dair ihtiyaçlarına göre revize edilmek üzere Singapur'a gönderildi. Söz konusu platform 360 metre genişliğinde, diğer bir deyişle yaklaşık 4 futbol sahası büyüklüğünde olacak. Sabahın haberine göre yüzer platform ile Karadeniz'in derinliklerinden gelen ham gaz yine denizin ortasında işlenecek ve yeni boru hatlarıyla karaya taşınacak. Faz 1 kapsamında yapılacak 10 milyon metreküp üretimin ardından bu platformla üretim faz 2 kapsamında 20 milyon metreküpe çıkmış olacak.